Merhaba arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Salon mutfak tasarımımızın dördüncü dersindeyiz. Ee, kabaca, hatta kabaca değil, sahnemizi hemen hemen bitirdik. Dışarı alanımızı yaptık, ağaçlarımızı ekledik. Modellerimizi yerleştirdik, ışıklarımızı ayarladık. Şimdi bir güneşimizi ekleyelim. Gelelim buradan. Corona Sun dedik. Okey. Sonra sekize basıp güneşimizi buraya çektik ve güneşimizi biraz kısıyoruz buradan şu derecelere. Burada da aynısını yapıyoruz. Okey. Sonra Shift F yaparak sahnemizi ayarlıyoruz. Görüntümüzü. Burada ben direkt bin dokuz yüz yirmiye bin bin seksen dedim, kilitledim ve deneme alacağım için de yedi yüz elliye bastım. Kaydettim. <clears throat> Ee, kayıt bittikten sonra evet. Render'ımıza bir basalım. Şimdi bakalım nasıl görünüyor. Ne eksiklerimiz var. Neler gelmedi. Neler problem. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi burada, e, şu an birkaç tane materyal eksiği var gösteriyor. Bakacağız bunlara nelermiş onlar. Genel olarak sahnemiz geldi. Işıklarımız burada, Light Mix'i eklemediğimiz için şu an Light Mix'imiz yok. Şöyle bir iptal edelim bunu. Bakalım. Bunun materyalleri gelmediğini ve bunun materyallerinin gelmediğini söylüyor. Şöyle render'ımıza, görselimize bir daha baktığımızda bakıyoruz ki aslında materyallerimiz gelmiş. Problem yok. Yine bir kontrol edeceğiz bunları. Önce şuradan bir Light Mix'i ekleyelim. OK dedik. Light Mix'i ekledikten sonra bir de diğer açıya bakalım şimdi. Bakalım burada bir problem var mı? Bunlar beyaz, ağaçlarımız beyaz görünüyor. Acaba gelmedi mi? Materyallerini biz mi belirleyeceğiz? Bunlara bakacağız, kontrol edeceğiz.
Gördüğünüz gibi şu an Light Mix'imiz geldi. Şimdi sahnemiz bir gelsin bakalım. Tabi sahne dolu olduğu için de render'da biraz ister istemez yavaş geliyor. Bir de kayıt yaptığım için. Ee, mesela bunların materyalleri gelmemiş. Bunda bir anormallik var gördüğünüz gibi. Burada bir koltuğumuz küçük gelmiş. Genel normalde böyle görünüyor. Bunu şöyle bir çözmeye çalışalım hemen. Open diyelim şuna bir. Olmadı. Şöyle yapalım hemen. Modellerden hemen şuradan bir koltuk beğenelim. Şöyle rastgele bir açayım. Şuradan hemen bir tane hazır bir koltuk beğenelim. Şu güzelmiş bu arada. dört yüz elli beş. Bir dursun bir aklımızda. Aa, böyle bir şey de yapabiliriz. Şu dört yüz elli beşi bir alayım. Beğenmezsek şuna bakarız. Hemen seri bir şekilde dört yüz elli beş buradan hemen çekip alalım buraya. Modeli alırken bekleyin, herhangi bir tuşa basmayın. Hata verir, kapanır. Kaydetmediyseniz projeniz yazık olur. Fena da durmuyor aslında. Şu bir şöyle kenara çekelim artık. Bu bizim canımızı sıktı. Hiç gerek yok. Bu şekilde hemen bir yerleştirmeyi deneyelim. Aslında tam da bizim istediğimiz gibi sığıyor. Biraz büyük. Bunu şöyle yapalım. Bu şekilde yerleştirelim. Konsolumuzu da bakalım. Şunu bir hemen materyallerini almayı deneyeyim bakayım. Bu böyle siyah gelmiş ama Hemen e, düzeltme yapalım buna. Kaçtı? dört yüz elli beşti. Şöyle çekelim şunu. Her şeyi saklayalım. Sadece bu kalsın, bakalım materyalleri gelmiş mi? Kontrolümüzü yapalım. Yani gelmemiş. Hiç uğraşmayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Kaçtı diğeri? dört yüz kırk altı. <clears throat> Hemen onu alalım. Yani bazı sa- şeylerde, modellerde tekstürü geldiğinde tek tek atamak gerekiyor. O yüzden hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Hmm, hata verdi. Hiç problem değil. Kayıt olduğu için kaldığımız yerden devam edebiliriz. Biz o sırada açılana kadar başka sahne bakalım. Başka koltuk takımı bakalım. Şöyle istediğimiz tarz açılsın. Aa, bakın şu an mesela doğru halde geldi. Şu an bunu büyütebiliriz o zaman. Şu an bizim istediğimiz gibi olduysa hiç problem yok demektir. Kaldığımız yerden devam ederiz. Şöyle bunu çekelim böyle. Şimdi gördüğümüzde evet. Şu an oldu. Biraz daha büyümesi lazım.
Okey. Şimdi bunu bir de yukarıya doğru. Tamam. Şu koltuğu silebiliriz, kalabilir. Şu anlık bir sakıncası yok bende. Şimdi bir bakalım materyalimiz ne durumda. Demek hata vermesi <laughs> sahnemizin düzeleceği. Bakın tertemiz geldi. Şu an şunu düzeltelim. Ve bir render'a basalım. Bir gelsin. Görelim her şeyi son kez. Şunu kapatabiliriz artık. Evet, Light Mix'i eklemediğimizden önce şu an sahnemiz gayet başarılı duruyor. Hemen Light Mix'i ekledik. Şöyle bir şu tarafı görelim. Ha, şu materyalleri gelmemişti. Bunları hemen şöyle bir yöntemle düzeltelim. Gördüğünüz gibi buralar, şunları yeşile çevireceğiz. Şöyle kopya yapalım. Tonlarıyla oynarız. Şöyle biraz açılsın bu. Okey. Şimdi bir daha görelim. Materyallerimiz ne durumda? Sahnemiz ne durumda? Her şeyimiz geldiyse render ayarımızı yapıp ve başlatacağız. Sahnemiz karanlık. Şöyle kısalım her şeyi bir. Sonra şunu kapattık. Normalde sahnemiz bu halde. Antre güneşimizi açtık.
Güneşi çevirip şuradan vursun diyelim. Şunu biraz arttırdım. Bir daha bakalım. Evet, sahnemiz şu an çok daha iyi. Gayet iyi hale almaya başladı. Şöyle şunu kısalım. Bunu oynamamıza gerek yok. Şimdi şu antreyi, antreyle bir işimiz yok. Ray spotlarımızı açalım. Bunlara çünkü buradan blue vereceğiz. Şöyle açalım. Okey. Evet. Gayet başarılı bir sahne oldu arkadaşlar. Ben bunu şimdi ee, öyle tabii ki şu an render almıyorum. Bunun render alması bayağı uzun sürer. Ama ee, ben tabii ki videonun sonuna sonradan ekleyeceğim iki render'ı da. Bu şekilde bitiriyorum dersi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada unutmayın, bu sahneyi, daha doğrusu bunu bu sahnede kullandığımız hazır modelleri ben bir dosya yapıp kendi sitemde koyacağım ve bu linkin altına da, bu videonun altına da linkini ekleyeceğim. Ee, umarım yararlı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.